Tamam.
Kadının cahilinden, şeytandan kaçar gibi sakın. Ne hale düştüm ben, bana ibretle bakın. Gençliğinde güzel diye sevdiysen, aman ha kanma sakın. İbret almak istersen benim halime bakın. Kadın sever ziyneti, ister altın, isterse zümrüt takın. Bir de kızdı mı bir kalemde siler atar. O zaman neler söylediğine bakın. Benden nasihat size, kadının dırdırından sakın. Almaktansa dırdırını yol yakınken bırakın diyorum.
Sen söyle.
Gençliğini görmediğin kişinin ihtiyarlığını görme. Bizde öyle derler. Yani ihtiyarlığını görürsen bunu gençliği de böyle zannedersin. İşte otuz yaşında bir resim var. Peşime takılıyorlardı böyle.
Oo maşallah.
Peşime takılıyorlardı. Ama şimdi bak kendime şeye baktım da ekrana böyle.
Sen yine sen yine on numarası maşallah. Oo, sen gençliğinden belli. Tamam.
Kadının cahilinden, şeytandan kaçar gibi sakın. Ne hale düştüm ben, bana ibretle bakın. Gençliğinde güzel diye sevdiysen, aman ha kanma sakın. İbret almak istersen benim halime bakın. Kadın sever ziyneti, ister altın, isterse zümrüt takın. Bir de kızdı mı bir kalemde siler atar. O zaman neler söylediğine bakın. Benden nasihat size, kadının dırdırından sakın. Almaktansa dırdırını yol yakınken bırakın diyorum.
Ha, söyle şimdi.
Öyle bir zamana geldi ki günümüz, koyun belli değil, kurt belli değil. Herkes yarasına derman arıyor. Dert belli değil, deva belli değil. İt belli değil, yiğit belli değil. Kurt koyundan kaçar oldu, kadın erkeğe hükmeder oldu. Millet bütünlüğüyle derbeder oldu. Zamana bak zamana, şahinler kul olmuş saksana. Eşekler arpa yiyor, küheylanlar hu çekerler samana. Yani atlar saman bulamazlar, selam verirler ama eşekler arpa yiyor.
Evet.
Öyle bir zamandaydı işte.
Söyle.
Ben bu şiiri neresi söylemiştim?
Silifke mi dedim bir şey.
Ha, Silifke'de. Silifke mezarında okumuştum.
Mahiyetini anlatayım.
Anlat.
Ondan sonra şiirin ne olduğunu oradan çıkarırsınız siz.
Anlat bakayım.
Hammal Hasan varmış. Hammallık yapıyormuş gariban. Hammallık, hammallık yaparken yorulmuş etmiş, birkaç kuruş da para biriktirmiş. Oturmuş böyle çarşıda bir dükkanın önünde bir tabla kurmuş. Efendim, köylüler akın etmişler. Böyle takılar takılıyor hani.
Evet.
Onları almaya. Adam bir zaman olmuş ki Silifke'nin ağası olmuş. Para gani.
Sata sata.
Tabi sata sata. Ticarette kâr vardır ya. Neyse. Her fani gibi adam ölmüş.
Tabii çok mal mülk edindi.
Oho, apartmanlar, daireler vesaire falan hesabı belli değil. Allah verdi mi verir. İnsanı sınar Allah. Sınar sınar.
Evet.
İmtihandır, imtihan sahasıdır, sınama sahasıdır bu dünya. Neyse. Adam fani. Adam vefat etmiş. Akşama oğulları gelmiş eve. Başlamışlar mal taksimine. O apartman senin, bu apartman benim. O daire senin, bu daire benim. O tarla senin, bu tarla. Yok senin değil, yok benim değil. Bir kavga, bir dövüş. Attı bir tanesi silahı eline. Öbürü de daldı aynı anda. İkisi de birbirlerini öldürmüşler. O zavallı iki tane kız kardeşin bir tanesi kahrından babasının mezarını yaptırmış elli bin liraya o zaman. Böyle lahit gibi dikmiş mermeri böyle. Şu şiiri yazıyor. Baba, mal bıraktın, mülk bıraktın, üşüştük. Kavga ile, nizah ile bölüştük. Biz üç karış toprak için dövüştük. Sen burada huzur ile yat baba. Evlatlarım etsinler diye rahat. Satmadın, savmadın, geçindin kıt kanaat. Ben Ali'ye kızından sana olsun nasihat. Ahirette malın varsa hiç bırakma, sat baba diyor.